Sonra kötü kalpli büyücü prensesin kulağını eğirip senin burnun estetik demiş.
Oy kurban olur babacığım. Kurban olur aşkım prensesim. Bir öpeyim şunu.
Benim aşkım, aşkım.
Oy kurban olur.
Ödün.
Bozmayayım rahatınızı. Heh. Hadi devam et.
Ne? Bir şey yapmıyorduk ki.
Allah Allah. Saçmalama masal.
Tam niye biz ya kızınla beraber oturuyoruz. Niye hemen damlıyorsun?
Niye gelemez biz? Ben de oğlumla beraber kızınla anasını ziyarete geldik. Ne var yani Allah Allah. Hadi anlat, merak ettim şunun devamını.
Tabii anlatmak istemiyorum. Senin yanında masal anlatmak istemiyorum ben. Dalga geçiyorsun.
Ben niye? Niye? Ne yap? Niye anlatmıyorsun? Ne yap?
Dalga geçiyorsun. Masal anlatmayacağım sana.
<laughs> Hadi bıdı bıdı yapma. Şey yapma.
Gerek.
Söz verdim. Tamam dalga geçmeyeceğim.
Zaten biz şimdi uyumak, uyumak üzereydik zaten.
Hadi anlat.
Biz böyle uyuyacaktık değil mi?
Abarttın ha. Şu masalın devamını merak ettik dedik ya. Çocuk da dinleyecek. Hadi anlat. Allah Allah. Amma kıymetli masalmış ya.
Evet tamam. Ee, ne diyorduk? Kötü kalpli,
Hı.
çirkin burunlu, cadıyla, ee, iyi kalpli, ondan sonra orijinal burunlu prensesin hikayesi.
Hı.
Tabii ki güzeller güzeli, <laughs> hokka burunlu, orijinal burunlu, iyi kalpli prensesimiz Melike.
Kötü kalpli cadı kim?
Evet.
Kim?
Evet.
Kim kim?
Evet.
Hayır hayır deme. Kim kim?
Adalet.
Adalet halam mı? Ne kadar ayıp Zeynep ya. Ne kadar ayıp ya. Kızıma yani halasını cadı diye mi tanıtıyorsun ya? Yazıklar olsun sana ya. Kızım senin ananın burnu estetikle.
Aa. E, demiş.
Yürü oğlum.
Kötü kalpli, çirkin burunlu şeyin cadının yeğeni.
Zeynep!
<laughs> Ne, ne? <laughs> Benim burnum estetikli değil bir kere. <laughs> Bak benim estetikli olsaydı bir kere o zaman bunun burnu böyle olamazdı. Olamazdı, senin burnun gibi olurdu.
Özledim babacığım seni. Biraz gelir misin kucağıma?
Bana uymuş oy.
Lütfen kraliçeyi de ver biraz kucağıma.
Ama ben prensimi de özledim.
Tamam o zaman sen bana ver. Değişme saati. Değişme.
Ay ben bunu şu anda bırakmak istemiyorum hiç.